Çok kıymetli Malatyalı hemşerilerim, bu sene Hazreti Mevlana'nın 748. Vuslat Yıl Dönümü ve Mevlana Haftası'nın kutlandığı zaman diliminin içerisinde bulunuyoruz. Şair, mutasavvıf ve aynı zamanda büyük bir düşünür olan Hazreti Mevlana'nın öğretilerine bugün her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. İnsanlığın ve ülkemizin adalete, barışa ve dayanışmaya ihtiyacı olduğu bugünlerde kaybettiğimiz bu değerlerin yeniden inşası için toplumsal dayanışma, adaletin tesisi, insan haklarının tam ve kamil manada uygulanması, ülkemizin ekonomik ve sanayi alanlarında kalkınarak dünya barışı için sadece sözle değil, eylemle de duruş gösterebilmesi, kafamızdaki tabuları yıkarak gel ne olursan ol yine gel çağrısına kulak verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bizi bölmek isteyenlerin kafamıza sokmak istediği tabuların önce zihinlerimizden sonra kalplerimizden temizlenmesi toplumsal birliğin tesis edilmesinde önemli bir faktör olacaktır. Bütün bu duygular sadece belirli bir hafta içerisinde anmaya çalıştığımız konu başlıkları olmaktan ziyade hayatımızın her alanında bir yaşam biçimi haline getirdiğimiz değerler olmalıdır. Bizler Saadet Partisi olarak önce ahlak, maneviyat ve hoşgörü düsturunu ve şiarını Hazreti Mevlana'dan miras alarak gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu minvalde tekraren Hazreti Mevlana'yı rahmetle anıyor, milletimize sağlık ve hoşgörülü, saadetli günler diliyoruz.